Gençler selamlar. Uzun bir aradan sonra sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayım. Dostlar bugün sizlere TL ve USDT yatırım yaparak sizlere dolar bazlı gelir elde edebileceğiniz yeni çıkmış bir sistemden bahsedeceğim. Şimdi dostlar her şeye bahsetmeden önce tabii ki ben bu kanalda hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermedim, vermem de. Sizlere uzun zamandır da para kazanmanız için yollar gösterdim. Siz de bana uydunuz ve benimle birlikte para kazandınız. Yeni bir sistemle karşınıza çıktım şimdi. Dostlar, sistem yabancı, büyük ihtimal Çinlilere ait veya İngilizlere, her neyse. Açıklama kısmına gelin, orada mavi bir link var. Linke tıklayarak üye olabilirsiniz diyor. Ona tıklıyorsunuz ve şu ekrana geleceksiniz, kayıt olma ekranına. Burada telefon numarası giriyorsunuz. İsterseniz sallayabilirsiniz. Ben salladım. Ardından şifrenizi iki defa giriyorsunuz ve zaten davet kodu otomatik olarak yazılı olacak. Davet kodu vesaire linke tıkladığınız anda dolu oluyor. Ardından kaydınızı tamamlıyorsunuz. Ve böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Burada diyor ki minimum yatırım tutarı 15 dolar. Minimum 15 dolar yatırabiliyorsunuz. Minimum yatırım 15 dolar. Ve sizlere kayıt olduğunuz zaman 2 dolarlık bir bonus veriyorlar. Kayıt olduğunuz 2 dolar kazandırırız. 15 dolar yatırdınız ve bir paket satın alabiliyorsunuz. 4 dolar olunca da çekebiliyorsunuz. Minimum para çekme tutarı 4 dolar diyor. Ve 1 ile 24 saat arasında para çekimi elinize ulaşıyormuş. Ve aynı şekilde de %5 alçı yatırım komisyonu var birinci seviye için. Şimdi dostlar buradan kazançlar neler? 15 dolar yatırıma günlük olarak 2 dolar kazandırıyor. Yani siz dostlar 15 dolar yüklüyorsunuz. Zaten bakiyeniz 2 dolar vardı, 17 dolar oluyor. Gelip NV1 paketini satın alıyorsunuz. Ardından da bir gün sonra 4 dolar şeklinde ilk paranızı çekmiş oluyorsunuz. İşlem bu kadar basit. Ardından eğer 50 dolar yükleme yaparsanız günlük 6 dolar kazanıyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaş bu paketler sınırsız mı? Hayır. 30 günlük paketler dostlar. 30 gün sonunda burada yazıyor zaten. Etki süresi diyor 30 gün diyor. 15 doların altında. 30 günde dostlar bu paket iptal ediliyor 30. gün. Yani sizin toplam karınız 45 dolar oluyor günlük 2 dolardan. Bir ay sonunda 60 dolar paranız olacak. Yani 45 dolar kar etmiş olacaksınız. Bunda ise sizlere şöyle gösterelim. 50 dolar yatırım yaparsanız eğer günlük olarak 6 dolar kazanırsınız. Yani 10 günde 60 dolar kesintiyle birlikte 10 günde ana paranız çıkar. Geri kalan 20 günde ise kâra geçmiş olursunuz dostlar. 6 kere 3 18, 180 dolar paranız olmuş oluyor dostlar, haberiniz olsun. Eğer 100 dolar yatırım yaparsanız günlük olarak 11 dolar, 10 günde ana paranız çıkar. 20 günde de 200 dolar karınızı cebinize koyarsınız. Şimdi dostlar ben sizlere ilk olarak şunu göstereyim. Kasa kaydına geldiğim zaman burada Geri çekilmek bölümünde dostlar para çekme başarı, para çekme başarı. İlk gün 6 dolar çektim. İkinci gün ise 4 dolar paramı çektim dostlar. Haberiniz olsun. Ve 4 dolar da hesabıma geldi. 3.6 dolar şeklinde kesintiyle birlikte. Şurada gördüğünüz gibi dostlar. Haberiniz olsun. Ödemelerde hiçbir sıkıntı yok. Şimdi para nasıl yatırılır? Nasıl para çekilir? Yeniden şarj et bölüm var. Yeniden şarj et bölümüne bastığınız zaman dostlar burada minimum 15 dolar şeklinde bir seçenek var. 15 doları işaretliyorsunuz veya 40, 50 istediğiniz tutarı işaretleyip ardından TRC20 yani dolar olarak mı yatırmak istersiniz diyor. TL mevduatı ile mi diyor veya Arap parası ile mi diyor. Siz eğer banka ile yatırım yapacaksanız TL mevduatını seçiyorsunuz ve 15 doların karşılığı 450 TL. Şimdi şarj edin diyorsunuz. Ardından sipariş oluşturuldu diyor. Bekleyin diyor. Böyle bir bölüm geliyor. İsim, birinci isim yani Samet, soyadınızı yazıyorsunuz. Ardından miktar, sonraki adım deyip 450 TL'yi verilen banka hesabına, IBAN'ına gönderiyorsunuz. Ardından işleminiz zaten otomatik olarak onaylanıyor ve hesabınıza geliyor. TRC20 ile yatırım yapmak isterseniz de TRC20'yi seçiyorsunuz buradan. Ardından 15 dolar yatırım sipariş oluşturuluyor. Şu an bekliyoruz. Ardından size bir TRC20 adresi verecek. Bakalım. Aynen. TRC20 adresini kopyalayıp 15 dolar yatırım yaptıktan sonra otomatik olarak aynı şekilde hesabınıza 15 dolar yatırım sağlanıyor. Haberiniz olsun. Bunda da anlaşılmayacak bir şey yok. Para çekme bölümüne geldiğiniz zaman da burada isterseniz TL ile isterseniz dolar ile para çekebiliyorsunuz. Hesap yok eklemek için tıklayına basıp buradan artı kartınızı ekliyorsunuz. TRC20 veya Türkiye, ardından banka seçiyorsunuz. Garanti Bankası, bütün bankalar var dostlar. Ardından da kartınızı ekleyip para çekme bölümüne geldikten sonra ister TL ile isterseniz de USDT ile paranızı çekebiliyorsunuz. Ev kısmına geldiğimiz zaman yine tekrardan dediğim gibi 15 dolar yatırıma günlük olarak 2 dolar ve 30 gün sonunda sizin paketiniz iptal ediliyor. 30 gün sonunda çalışmayı durduruyor. Yani toplam karınız 60 dolar. Oradan 15 dolar çıkar. 45 dolar karınız olmuş oluyor dostlar. Haberiniz olsun. Burada hatta toplam gelir 61 dolar diyor. 50 dolar daha gir, 300 dolarlık ise 993 dolar bırakıyormuş toplam kar. Yani %300 kazanç sağlıyor dostlar. Öyle mi oluyor? Tekrardan bir 100 dolarla bakayım. Pardon. Şöyle 100 dolarla girelim. Aynen. %300'lük, pardon %200'lük bir karınız oluyor. Yatırdığınız miktarla beraber %300 kar veriyor bir ayda. Haberiniz olsun dostlar. Ben sizlere kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu platformda para kazanmak isteyen Telegram kanalıma gelsin. Açıklama kısmında var. Katılsın. Ardından oradan bana sorsun. Gruptakilere sorsun. Nasıl yapılır vesaire anlamadıysanız. Onları merak edenler sorsun dostlar. Birlikte para kazanalım. Grubuma gelin.
Oraya katılın. Oradan arkadaş çevresi vesaire. Hani eğlenilecek ortam mevcut. Tamam mı dostlar? Sıkıntı yok. Merak edilen bir soru varsa dediğim gibi bana sormayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.